Bak anne demin kuru mama yedi ama yaş mama olunca affederler mi?
Yaş mamayı yiyorlar.
Of sen nasıl güzel bir şeysin be. Hele şu tombalak tombalak. Tam tombalak. Ya Aygün abiyle buluştuk bir evladı yakalamak için. Az önce bunun bebekleri var kesin dedim. Bebekler şurada kayanın oyuğunda. Şimdi bebeklere de yaş mama vereceğiz. Abi dikkatli çık, geliyorum ben de arkandan. Görüyor musunuz canavarları? Bizde de bir tane uyuz evlat var. Aygün abi yerini biliyor. Aygün abiyle onu yakalayacağız. Vay annem benim maşallah. Siyah olanın bebekleri mi var? İnanın bilmiyorum. Memeleri süt dolu. Bebekleri de varsa nerededir bilmiyorum. Ama şu köşede yağmurda oturmuş bekliyordu. Allah'tan yağmur tam bastırmadı. Yani mama dağıtabiliyorum. Mamayı döktüm. Ekmeği bıraktı geldi ama benden korkuyor muhtemelen. Şuraya da dökeceğim biraz. Kıyamam ben onlara. İkisi de çok zayıf ikisi de. Ağzında kocaman ekmek var. Gel gel. Ben daha güzelini vereceğim sana, gel. Yavaş yavaş, acele etmeyin. Yavaş. Çok hızlı yediler değil mi? İki tanesi böyle bir geriye gitti. Bir sindirdiler. Yutkundular yutkundular, geri geldiler. Heh, şu an bir tanesi kustu yediğini. Çünkü çok hızlı yedi. Yavaş. Evet. Kavga çıktı ama ayırdım hemen. Geç kendi mamana. Herkes kendi mamasına. Allah onlara vicdan versin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şşt. Boyunda tasma var ama sahipli değil bu evlat. Artık eminim yani, bir ara acaba sahipli mi diyordum ama yok, sahipli değil. Sahipli olsa zaten mamayı böyle yemez. Hiç olmazsa çünkü kuru ekmek verirlerdi bu cana.
Siz hiç hayatınızda 2 günde bir yemek yediniz mi? 3 günde bir. Birilerinin vicdanına mahkum kaldınız mı? Hiç sanmıyorum. Ama bunlar şu videoyu izleyecek olanların vicdanına mahkumlar. Ha, birçok insan mama desteği istediğimiz için, isteyeceğimizi düşündüğü için bu videoları izlemiyor. Onlar zaten vicdandan yoksun oldukları için hiç ağzımızı açıp bir şey söylemeye gerek yok onlara. Onları Allah görsün, Allah onlara vicdan versin. Hey hey hey! Allah onlara vicdan versin. Bak bak bak. Bu koşan yavrulardan biri. Senin ne işin var orada? Sen niye alıp başına gidiyorsun? Sen büyüdün mü? Adam mı oldun? Sen niye kızıyorsun? Vereceğim mamanı. Ya gerçekten benim mamayı dökerken ya da mamayı dökmek için hazırlarken birilerinin videomu çekmesi lazım ki şu canların açlığını herkes görsün, görmeli. Ben tek başıma emek verdiğim için mamayı yere dökerken ya da işte arabadan çıkartırken bu canların nasıl heyecanlandığını görmüyorsunuz. Göremiyorsunuz. Ya da o ilk anda birbirleriyle bazen kavgalarını göremiyorsunuz. Ve işte dedim ya hani geçen hani bir önceki besleme noktasında söyledim. Hani adamın biri beni aradı, yurt dışında yaşıyor falan filan. Her gün burayı beslediğini iddia etti. Türkiye'deymiş şu an, her gün burayı beslediğini iddia etti. Her gün beslenen yer burası arkadaşlar. Yani beni biliyorsunuz, elimde mamam varken her fırsatta geliyorum buraya. Her gün olmasa da 2 günde bir geliyorum. Bunlar onların beslediği canlar. Bir de beslemeseler ne olacak bu canlar? Bizim kalabalık gruptan 2 tane evlat var burada şu anda. Diğerleri yok. Ben tabii kaç gün oldu buraya gelmeye? 4 ya da 5 gün oldu. 4-5 gündür gelmiyorum. Dağılmışlardır. Bir yerlerde yemek arıyor olabilirler. Her gün beslenen canlar böyle aç olur mu? Gel gel. Döktüm sana, sen fark etmedin. Şu kovaladı onu. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Al. Al bak önünde. Bak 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 burada. Hey bak. Hey. Şimdi terbiyesiz. Demin de ona yaptı aynısını. Yürü aşağıya. Yürü. Ben mamanı bıraktım. Bak şimdi ona gidiyor. Ya sen gerçekten çok arsızsın. Sen de çok güzelsin. Çok güzelsin. Hadi ye mamanı. Hadi ye.
Bunda tasma var ama sahipli mi değil mi bilmiyorum. Sahipliyse de artık nasibi varmış. O da gönderilen mamalardan yiyor. Artık kimin hakkı geçiyorsa buna da helal etsin. Hızlıydı biraz. Sindirmeye çalışacak galiba. Sindirdin mi? Ne oldu? Niye kaçtın? Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Ne oldu? Niye bıraktın mamayı anlamadım ben. Doydun mu yoksa? Gel, gel, gel. Gel hadi gel. Bakışa bak, şapşik. Gel. Gel, gel, gel. <laughs> Al, al gel. Muhtemelen ben gidiyorum sandı. Bunlardan çekindi bıraktı. Şimdi buradaki canları her gün beslediğini iddia eden biri var. Yurt dışında yaşıyor. Yılın belirli aylarında buraya geliyor. Her gün burayı beslediğini iddia ediyor. Hatta geçen gün de işte geldim buralardayım, görüşelim, tanışalım diye aradı beni. Ama ben 2-3 günde bir de olsa düzenli gelmeye çalışıyorum buraya. Ve bu canları hep aç görüyorum. Her gün beslenen canlar aç olur mu? Arabanın peşinden böyle koşar mı? Birazdan da mama vereceğim, göreceksiniz. Ya sen kendi mamana gitsene. Yürü kendi mamana. Onun maması var. Şurada tavuklar yiyor şu anda onun mamasını. Kavga etmeyin yine, aferin. Ya senin de kangala gücün yetmiyor, siyah mı yetecek? Gel, gel, gel. Gel bak burada maman, gel. Gel. Heh, aferin gördü. Aferin sana. Bunun bebeklerini galiba buldum gibi. Ama içeri girmeyeceğim. Şu ahırdan çıktı. Şuradaki. Kavga yok, kavga yok.
Yağmur başladı. Sağanak diyor havalar, hava bülteni demiştim. Gel gel. Gel burada maman gel. Ya kangal sende var ya. Gel kuzum gel gel. Ah, bak tam önünde, tam önünde. Heh. Haberler yani internetten baktığımızda sağanak gösteriyordu bugün için. Yağmur gelmedi hala demiştim. Şimdi başladı ufak ufak. İnşallah diğer canlara da yetişirim fazla bastırmadan. Bunlar bizim standart evlatlar. Buradan ayrılmıyorlar. Şu en arkadaki yeni geldi buraya. 2 hafta, 3 hafta oldu. Ama bu ufaklık kim? Sen kimsin? Sen kimsin? Ben seni ilk defa görüyorum burada. Seni de tanıyorum. Sen serserisin biraz. Sen kimsin? Onları da vereyim. Oradan koşan var. Soldan geldi bir tanesi. Bebek burada. Maşallah. İyi koştunuz. Güzel ciyaklaması duydum ama. Nerede? Gel, gel, gel. Ha, önünü kesiyor. Gel, gel, gel. Ha, kahvenin önünü mü kesti o? Ne yaptı? Tamam dur, vereceğim ama. Hadi gel. Ben şimdi bebeklerin yanına geldim. Yaş mama vermeyi deneyeceğim bebeklere. Bakalım yiyecekler mi? Aslında biberonla süt vermek lazım bunlara ama ben yaş mama deneyeceğim. Ne oldu? Oyun mu oynayacaksın? Lütfen aldığımız mama borcumuza destek olun. Çok rica ediyoruz. Bebelere yaş mama döktüm. Deli gibi yiyorlar. Demek ki Allah düşüyordum. Demek ki bizim yaş mama sayımızı arttırmamız gerekiyor. Lütfen aldığımız mama borcumuza destek olun. Bakın sadece kuru mama değil, bebeklere de yaş mama getirmemiz gerekiyor. Anne sütü yetmiyor. Neden anne sütü yetmiyor? Anneye 3-4 günde bir gelip mama verebiliyorsunuz. O anne gıda bulamazsa annenin sütü olmayacak. Annenin sütü olmazsa bu canlar doymayacak. Şimdi bizim artık bir de yaş mama getirmemiz gerekecek. Ama öncelikle kuru mama borcumuzu bitirmemiz lazım. Şu an 450 tane borcumuz kaldı. Yani 105 lira destek olabilecek 450 insana ihtiyacımız var. 43 bin takipçi içinde de vardır herhalde bu sayı. Yani 100 lira destek olabilecek, 105 lira destek olabilecek 450 kişi vardır herhalde. Sen kimsin dediğim ortaya yeni çıkan evlat deli gibi aç, deli gibi. Aferin sana. Korkma, korkma sen ye, ben buradayım.
Oraya, oraya, oraya. Bekleyeceğim mecburen, bunun doymasını bekleyeceğim. Ne oldu? Seni mi kovaladı o? Sen de buraya geldin bunları taze etmeye, değil mi? Normalde o çoban melezi diğerlerine mama yedirmez. Korkmaz. Hey bak bak, vay vay vay. Helal sana. Bebekler palazlandı. Geçen hafta demiştim gözleri açıldı diye. Şu anda kuzular. Kaç var? 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 6 yavrusu var galiba bu annemizin. Yani bu annemizin iyi beslenmesi lazım. Bebeklerinin iyi beslenmesi lazım. Bu bekleyen, az önce arabanın peşinden koşan evlatların iyi beslenmesi lazım. Senin şimdi 5 bebeğin mi var? 6 bebeğim var. Başka yok değil mi orada? Gel gel. Gel buraya gel. Güzelliğe bakın. Ama bunlar burada yaşarlar mı? Sürekli yola çıktıklarında. Bakın aşağıdan arabanın motor sesini duyup nasıl geliyorlar. Bu sadece beni sevdikleri için değil tabii ki. Aç oldukları için. Yukarıdan da fark ettiler. Yukarıdan da koşan evlatlar. İki tane bana doğru, bir tanesi bekliyor. Bugün 500 paket mama geldi sevgili dostlar. Şu ana kadar galiba 450 tane, pardon 50 tanesinin borcu ödendi. 450 tane kaldı. Lütfen yani Allah rızası için bir ucundan siz de tutun. Bir ucundan siz de tutun. Çok rica ediyoruz. Allah rızası için mama borcumuza destek olun arkadaşlar. Ben şimdi buraya biraz fazla mama döktüm. 2 gün yesin diye. Ve bu bebekler böyle yol kenarına çıktıkları sürece nasıl yaşatacağız inanın ben de bilmiyorum. Annem bebeklerini oradan çıkartmaman lazım. Aslında sarı evlat için de ayrı mama döktüm ama bu genelde pek yedirmiyor. Şimdi aynen böyle oraya gidecek. Tamam, sen orada ye. Hepsinin yiyebilmesi lazım. Hepsinin doyması lazım. Bu arada Cuma günü için sağanak yağış diyordu. İstanbul'da, Kırklareli'de, Vize'de falan. Yağış yok.